Yarın Ramazan, bu gece ilk sahura kalkacağız. Bizler de Emanet Çarşımızda hazırlamış olduğumuz 200 tane kolimizi bu etrafımızda şu anda hazırlığını yaptık ve arkadaşlarımız belirlenmiş olan ailelerimize aynı zamanda Ramazan'da ihtiyaç paketlerini de dağıtacaklar ve 200 tane ailemizi de sevindirmiş olacağız, ihtiyaçlarını gidermiş olacağız. Bir anlamda bir iyilik gönüllüsü ordusu oluşturduk ve arkadaşlarımız bugün bunları da Ramazan başlamadan önce her bir vatandaşımızın evine de ulaştırmış olacak. Tabii bizim selamımızla gidecekler ve bu şekilde inşallah bir nebze olsun kendilerine katkı da sağlamış olacağız. Biz vatandaşlarımıza tavsiyemiz, biz çalışıyoruz. Sizler için her daim hareket halindeyiz ve her daim güçlüyüz. Dinamik bir şekilde arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya hazırız. Sizler de kurallara uyun. İnşallah bu süreçte en kısa zamanda bertaraf olur ve en kısa zamanda da tekrardan o eski günlerimize, güzel sokaklarımıza, parklarımıza, caddelerimize çıkarız. Hep birlikte Yeşilyurt'umuzun o güzelliklerinden de istifade ederiz. Ben tekrardan hem bayramımızı hem de yarın başlayacak olan Ramazan ayının da hayırlara vesile olmasını diyorum. Buradan bütün vatandaşlarımıza çok çok selamlarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun diyorum.